Arkadaşlar merhabalar. Şu anki analiz konumuz FADE hissesi. FADE hissesinin analizine geçmeden önce videonun başlangıcında öyle bir ekran görüntüsü olarak paylaştığım, yazı olarak paylaştım arkadaşlar. Bilgilendirme yazısı. Şimdi o kadar çok mesaj var ki, o kadar çok mesaj var ki anlatamam. Hisse soruları da hakeza öyle. Katıl üyelerim bakın arkadaşlar, orada bağlantılar bölümünde Telegram grubuna katılın. Katıl üyelerim. Bakın nickname'imiz farklı olabilir. Şu nickname'le katıldım diye de yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben o üyelerimi özel gruba alacağım. Kapalı gruba alacağım arkadaşlar. O üyelerim için Excel tablosu paylaşacağız orada. Eğer terste kaldıkları hisseler varsa, çok kötü durumda kaldıkları hisseler varsa o hisseler konusunda onlara yardımcı olacağım. Farklı alanlarda da yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü sizin mesajlarınız görülmüyor arkadaşlar. Çok mesaj var. Aşırı derecede mesaj var. Hakeza aynı şey yeni katılacak üyelerim için de geçerli. Katılmak YouTube'dan bakın arkadaşlar, yanında katıl butonu var. Oradan katılan üyelerim için de aynı şartlar geçerli arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde bağlantılardan tıklayabilir. Nickname, farklı nickname'leri varsa onları söyleyebilir. Onlar da aynı şekilde özel gruba alabilirim ben. Ama katıl üyelerim arada kaynamasın diye özellikle onlar için aldım. Onlara söylüyorum ama artık bu ekran görüntüsü olarak paylaşacağım onu. Gözden kaçıyor galiba. Onlar için de gözden kaçıyor. Orada katılın arkadaşlar. Bana özel olarak mesajla atın. Sizi farklı gruplara alacağım. Bunları dedikten sonra şöyle yapalım arkadaşlar. FADE hissesinin durumu ne? FADE hissesi öncelikle şunu söyleyeyim. Kötü bir hisse değil. Yani karlı bir hisse, bilançosu güzel olan bir hisse, ilerisi için güzel hedefleri olabilir mi? Evet olabilir. Bakın arkadaşlar, siz şu an hissenin kanalın dip noktaları diye tarif ettiğimiz noktalar, hatta en dibine birazcık temas etmiş, hemen toparlamış. Aynen burada olduğu gibi görüyor musunuz? Yani şu anda kanalın aslında kötü yerlerinde, güçlü destek noktalarında. Bakın bu hisseyi arkadaşlar 20'li rakamlarda alanlar da var. Şu an hissenin değeri 8'li rakamlarda. 8'li seviyelerde. Kötü bir yer. Ama bu demek değil ki hocam paranızın tamamını, portföydeki paranızın tamamını tek hisseye ve tek noktada yatırım anlamında değil. Hiçbir zaman ben hiçbir takipçime bunu tavsiye etmem. Ama neticede para sizin paranızdır ama ben tavsiye etmem arkadaşlar. Bu yatırım kararı değildir. Yatırım tavsiyesi de değildir. Kendi şahsi görüşümdür. Çünkü bakın aşağıda düşebileceği kötü yerlere de çizdim. Olabilir mi? Evet arkadaşlar, her şey olabilir. Her şey olabilir. Endeksle ilgili kötü bir süreç olur. Kötü haberler gelir. Ya her şey olabilir. Hisse bayağı bir aşağı getirebilirler. İşte bu gibi durumlarda hissenin aşağı gelebileceği yerleri de çizdim. Ama şu an için bu yerler söz konusu değil. Şu daha da kötü senaryo arkadaşlar. Neredeyse endeksin çok berbat çöküş senaryosuna denk gelen senaryolar şunlar. Yani bu ikili rakamlar falan dediklerimiz rakamlar bunlar. Ki öyle bir durum olursa söz konusu olur. Başka türlü söz konusu olmaz. Ya da hisseyi böyle özellikle yapılırsa, özellikle bu hareket yapılırsa ancak söz konusu olur. Aynen Turks'teki gibi.
Hakeza aşağıda başka türlü de gelmez zaten. Ama siz gene de bilin, tedbirinizi alın. Elinizde mutlaka mutlaka nakitiniz olsun arkadaşlar. Şimdi kimisinin portföyü 50 bin liralıktır, kimisinin portföyü 500 bin liralıktır, kimisi 1 milyon, 2 milyon, 3 milyondur. Aslında portföydeki parası daha fazla olan daha fazla dikkat etmesi gerekir. Niye? Onların kaybedecekleri para daha da fazladır arkadaşlar. Yani onlar daha dikkatli oynaması lazım. Daha dikkatli yatırım yapması lazım. Çok fazla özgüven, çok fazla iyi, ben bu işi biliyorum havasına girdiğiniz zaman sıkıntıya uğrama süreciniz başlamış demektir. Şimdi kademeli alım için uygun. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama kendi şahsi görünüşüm arkadaşlar. Kademeli alım için uygun yerler. Ne demek oluyor bu? Yani ileride hissenin güzel yükselişleri var ama yakın zamanda en az bir %20'ye kadar bırakır. %20'ye kadar bırakır arkadaşlar. Beklerseniz daha güzel hedefleri de var mı? Var. Ancak hissenin bakın aşağıda çizdiğim yerleri beyhude çizmedim arkadaşlar. Olur ya, endeksle ilgili sıkıntılı bir süreç olur. Hisseyi aşağı getirmek isteyebilir. Tahta işte getirebileceği, destek alabileceği, tepki alımı yapabileceği noktaları da çizdi. Şu aşağıdaki yerse çok kötü senaryo. Bu gerçekleşmesi söz konusu olabilecek bir senaryo. Çünkü destek de arkadaşlar, şu destek kırıldığı zaman işte buradakilerin yeri açılacak. Artık buradaki olayları konuşacağız. Buradaki destek ve dirençleri konuşacağız. Öncelikle kırması gereken bir direnci var hissenin. Bu da takip edilmesi gereken bir hisse. 9 0 9 9 diyelim arkadaşlar buna, yani 9. Kırması gereken bir 9 direnci var. 9 kırılırsa eğer 9.20, 9.20'de kırılırsa hissede şu an için beklenebilecek olan 9.49. Bir yukarıdakini de vereyim arkadaşlar. Yapabilirse, yaptırırlarsa 10-18'e kadar yolu var. Şimdi aşağıdaki destekleri. Şu an zaten destekte. Bu destek kırılırsa'nın cevabı olacak ama evet kırılırsa. Aşağıdaki destek, burayı vermeme gerek yok zaten. 8.33. 8.33. 8.33 de kırılırsa bir sonraki destek noktası 8.23. 8.23'te kırılırsa 7.98. Aşağıdaki destek noktaları çok güçlü, güçlü olan destek noktaları değil. Yani getirirlerse hızlı bir şekilde aşağı gelebilir ama toplar da bakın arkadaşlar bu şekilde toplayabilir. 7.79 da verelim. Çok yakın destekler bunlar birbirine. Buradaki destek noktalarını getirirlerse bakın arkadaşlar aynen bu şekilde de toparlarlar hızlı bir şekilde. Gelebilir yani. Hızlı bir şekilde düşer, hızlı bir şekilde de yükselebilir. Çünkü arada çok fazla güçlü bir desteği de yok, fazla bir direnci de yok. Yani hızlı şekilde çıkabilir. Bunları da yazalım.
Fade'nin yukarıdaki hedefi 9, 9.20. Bunlar kısa vadedeki şu an görebileceğimiz rakamlar. Uzun vade için daha güzel hedefleri var mı? Var. Bu hisseyi soran katıl üyelerim bana özelden de ayrıyeten sorabilirsiniz. Bu rakamları geçerse ama bu rakamlar aralığındaysa sıkıntı yok. Takılabileceği noktalar var. Çünkü takılırsa birazcık gelebileceği noktalar var. Onlara da dikkatli olmak lazım. 8.23, 7.98, 7.79. Arkadaşlar FADE ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ancak bu analizi bitirmeden önce sizden gelen mesajları okuyorum. Şimdi o mesajlara bir karşılık vermek istiyorum. En azından sorduğunuz sorulara cevap vermek istiyorum. Şimdi biz burada analiz yapıyoruz. Analiz yaptıktan sonra ise örnek veriyorum taban olmuş ya da tavan olabilir. İkisi de olabiliyor arkadaşlar. Ya da yükseliyor ya da aşağı iniyor. Tavan ya da taban olmuyor. İkisinin arasında bir yerde oluyor. Bunlar zaten hissede beklenen hareketler arkadaşlar. Borsada olması gereken hareketler bunlar. Ben ne analiz yaptım diye hisse tavan olur ne de taban olur. Çok para gelirse, çok giriş olursa tahta çıkarmaz arkadaşlar. Niye çıkarsın ya? Çıkarmaz. O sebepten dolayı da bazı arkadaşlar portföyünde eksi rakamları görünce onları sanki bizden biliyorlar. Bakın arkadaşlar, eğer eksiği görmeye alışkın değilseniz ben sizi borsayı da kalmanızı tavsiye etmem. Çünkü borsada bu arkadaşlar eksi de var, artı da var. Yeri gelecek eksi de olacaksınız, yeri gelecek taban yapacaksınız, tavan yapacaksınız. Yani borsa dediğimiz olay bakın aynen burada olduğu gibi inişli çıkışlıdır arkadaşlar. Düz bir yoldan ibaret değildir. Dağlıdır, tepelidir, yokuşludur, düzlüktür geri geldiği zaman. Budur borsa. O yüzden dolayı da eksiye alışkın değilseniz, portföyünüzde eksi rakam görmeye alışkın değilseniz bence borsayla ilgili ilgilenmeyin derim o arkadaşlara. Çünkü bazıları bizim yaptığımız analizlere bağlayacak neredeyse. Birazcık utanmasa ona bağlayacak. Siz analiz yaptığınız hisse taban oldu diyorlar. Ya o kadar olur mu arkadaşlar? İnsafsız olmayın ya. Ben hisse bakın gideceği yerlere, aşağıda yukarıda çıkacağı yerleri, aşağıda ineceği yerleri zaten söylüyoruz. Yani bu bizim için şey değil ama bu hissenin şu an performansı iyi. Mesela yukarı yönünü düşünebilir. Ama endeksle ilgili sıkıntı olur. Seans açılışında hisse şey olur, kötü olur arkadaşlar. Olabilir, her şey olabilir. Bakın biz aşağıları da söylüyoruz zaten. Siz önleminizi almak zorundasınız. Para ayıracaksınız. Elinizde nakit olacak. Paranızı tamamıyla zaten siz bir hisseyi alıyorsanız baştan hata yapıyorsunuz demektir. Yaptığınız hamle baştan hatalıdır. Bazen öyle bir durum var ki arkadaşlar. Şimdi kazanıyorsunuzdur. Güzel de kazancınız vardır. Kendinize özgüveniniz artar. Bir yerde bir hata yaparsınız. O 6 aylık 7 aylık kazancınızı tamamen çöp edersiniz. Olabilir mi? Olabilir. O yüzden dolayı da böyle boş bırakmaya gelmez. Çok da özgüvene gerek yok. O yüzden dolayı da arkadaşlar bazı sebepleri bizden bilmeyin. Biz burada elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, bu hisse için söyleyeceklerimiz bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.